Süper Oyuncaklar kanalı Süper Oyuncak Show ve karşınızda öfkeli yeşil dev adam Hulk.
Hoş geldiniz arkadaşlar. O, sen de kimsin yahu? Bu programın yeni sunucusu. Hayır, benim. Yürü oradan, bücürük Hulk. Aa, ama ben program sunucu. Oo. Evet sevgili arkadaşlar, yeni sunucunuz Hulk'la birlikte oyuncakları kendini tanıttığı Süper Oyuncak Show'un hoş geldiniz. İşte bugünkü oyuncağımız. O bir Lego. O bir Kahramanlar Ordusu. Ve karşınızda Lego Ninjago serisi Masters of Spinjitzu. Şşt, oh. Amanın, oyuncağın niye yukarıdan geldiğini söylemediniz. Yandan bekliyordum ben. Acemilik işte, ilk programımız. Evet arkadaşlar, Ninjago'nun Orman Kapanı serisi çok güzel bir oyuncak sanırım. İşte Kai, yanında da bir tane adam var. O da sarı mı giymiş nedir? İşte onu tam bilmiyorum. Oyuncak kutusu açıldığı zaman zaten öğreniriz. İşte burada da kılıçlar var. Bir de orman deseni var. Çok enteresan. İşte bugün tanıyacağımız oyuncak bu arkadaşlar. Bir de kutunun arka yüzeyine bakalım. Hadi yardım et kaptan. Şşt. Şşt. Ee, yakınlaştır. Kaldır. Evet. İşte kutumuzun arka yüzeyinde de çok rahat bir şekilde oyunda neler yapabileceğimizi görüyorsunuz. İşte Kai, işte sarımtırak adam. Bunlar birbirleriyle bir şey için mücadele ediyorlar sanırım. Ve tuzak kurulu orman kapanında bu mücadelenin sonunda bir şey elde ediyorlar. Ama ne? İşte bunu kutuyu açınca öğreneceğiz. Şöyle geri çekil, yüzümü kapatma. Evet arkadaşlar, bir an önce kutuyu açalım ve oyuncağın içinde neler varmış bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Açıl. Sanırım böyle olmuyor. Kaptan yardım et. Evet arkadaşlar, kutumuzu açtık. Bir sürü abidik gubidik parça çıktı. Rengarenk hepsi de. Bir de arka tarafta bu kutunun içinden bu oyuncağın yapmak için kullanım kılavuzu çıktı. İsterseniz bu kullanım kılavuzuna bakarak bu parçaları birleştirebiliyorsunuz. Bakalım biz bunu nasıl gerçekleştireceğiz? Amanin, ben sanırım biraz büyük geldim. Şöyle durayım bari. Bir kamera hilesiyle oyuncağımızı yani Lego'muzu tamamladık. İşte karşınızda şu görmüş olduğunuz kırmızı olan Kayı ve Kayı söz sende. Böyle durmakta boynum tutulacak. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, ben Kayı, Ninjago'ların kırmızı ninjası ya da ateş ninjası. İşte elimde tutmuş olduğum altın sarısı ateş kılıcımla Ninjago'lara en son katılan ninjayım. Biraz sabırsızım ama en son Spinjitzu'yu öğrensem bile bu konuda çok ustayım. Ve en sevdiğim elimde tutmuş olduğum katana kılıcıyla düşmanlarımla mücadele etmek. Ve şu görülen sarı tip var ya, onu pek sevmiyorum. Onun adı Krait. O Usta Ç'nin adamlarından bir tanesi. Anacondria kabilesinden. Kendisi yılanla insan karışımı bir şey. Onunla şu görmüş olduğunuz yeşim taşı kılıcı için element turnuvasında mücadele ettim. Tabii ki ben kazandım. Bana biraz daha yakından bakın. Nasıl gözüküyorum? Gerçekten bir ninja gibi değil mi? Sen de gel Krait. O pek konuşmaz. Onun yerine ben konuşacağım. Onun da şu görmüş olduğunuz gibi bir tane baltası var. Hem de iki başlı. Üzerinde görmüş olduğunuz gibi her tarafı dövmelerle kaplı. Bir de kafasında bir yılan kaskı var. Anacondria kabilesinin simgesi. İşte bu arkadaşla çetin bir mücadele sonucunda şu görmüş olduğunuz çift başlı yeşim kılıcını kazandım. Ama burada bir de bizim bir tuzağımız var. Evet Krait, bize tuzağımızın nasıl çalıştığını göster. Eğer dikkat etmezseniz kahverengi basamağa bastığınız zaman şu görmüş olduğunuz iki tane kılıç davetsiz misafiri yakalayıveriyor. Hemen şunları tekrar açalım. Görmüş olduğunuz gibi basmanızla birlikte iki tane kılıç davetsiz misafirleri yakalayıveriyor. İşte bizim hikayemiz de böyle. Evet, biraz daha yakından arkadaşlara bakalım. Kameraman yaklaş, yaklaş.
Kırmızı ninjamız elindeki altın renkli ateş kılıcıyla birlikte. Bu da orman kapanımız. İşte şu kahverengi basamağa dikkat. Yanlışlıkla basarsanız kapan aniden kapanır.
İşte iki tane savaşçının mücadele etmiş olduğu yeşim kılıcı. Ve burada da diğer savaşçı ama kötü savaşçımız Krait. Anacondria kabilesinden kafasındaki yılan kaskıyla birlikte çift başlı baltası. İkisi de bu kılıç için mücadele etmiş. Sanırım kazanan Kai olmuş. Ve arkada da yenilmez savaşçınız Hulk, yani ben. Evet arkadaşlar, böylece bir oyuncak tanıtım videomuzun da sonuna geldik. Umarım seyrederken eğlenmişsinizdir. Bir başka oyuncak videosunda tekrar görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yakın çekim, yakın çekim. Evet, yakın çekim. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Yukarı, yukarı. Ben de bitir. Evet arkadaşlar. Hepinize şimdilik hoşça kalın. Bye.